Fenerbahçe'de teknik adam toplantısının perde arkası. David Alaba sürprizi. Fenerbahçe transferde önemli adımlar atsa da hoca konusu netleşmedi. Sarı lacivertlilerde daha önce üç kez göreve gelen İsmail Kartal ismi ön plana çıksa da dünkü yönetim kurulu toplantısında üç yabancı isim gündeme geldi. Yakın zamanda kararın verileceği öğrenildi. Fenerbahçe transferin son gününde önemli hamleler yapsa da Jose Mourinho'nun gidişinin ardından aynı kararlılığı hoca konusunda gösteremedi. Sarı lacivertli takımda daha önce üç kez görev yapan İsmail Kartal ismi ön planda olsa da Başkan Ali Koç ve yönetimin kurulunun bir bölümü bütün adayları masaya yatırmadan karar almanın sakıncalı olacağı görüşünde birleşti. Yönetim kurulu hoca için dün bir kez daha toplanırken, bu görüşmeden de sonuç çıkmadı. Daha önce olduğu gibi bir kesim takımı tanıyan, ligi bilen, camianın çok sevdiği isimlerden biri olan İsmail Kartal'ın göreve gelmesini savunurken, diğer kesim ise acele edilmemesi, önce yabancı adaylarla görüşmeler gerçekleştirilmesini savundu. Başkan Ali Koç'un da böyle düşündüğü, bu yüzden de acele bir karar almak istemediği ortaya çıktı. Bunun yanında dünkü toplantıda futbol direktörü Devin Özek'in Postecoglu, Spalletti ve Tedesco hakkında da sunum yaptığı öğrenildi. Başkan Ali Koç kalan dört adayla tek tek görüşecek ve yakın zamanda son kararını verecek. Gelecek hafta Fenerbahçe'de yeni hocanın netleşeceği bildirildi. David Alaba sürprizi. Fenerbahçe transferde bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. Kanarya'nın gündemindeki yıldız ismin David Alaba olduğu öğrenildi. Yıldız ismin transferi için Sarı lacivertlilerin ezeli rakibinin de nabız yokladığı aktarıldı. Transferde ardı ardına dünyaca ünlü yıldızları getiren Fenerbahçe'de sürpriz bir isim gündeme geldi. UEFA listesini temsil eden Sarı Lacivertliler buna karşın fırsat transferleri için çalışmalar yürütüyor. Fenerbahçe'nin Real Madrid'de oynayan dünyaca ünlü savunmacı bin dokuz yüz doksan iki doğumlu David Alaba ile ilgilendiği öne sürüldü. Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in kadroda düşünmediği Alaba'ya karşı tüm tekliflere sıcak baktığı bildirildi. Ancak Avusturyalı yıldızın ilk etapta Real Madrid'de kalmak istediği belirtildi. İspanyol basını, Türkiye'de transfer döneminin on iki Eylül'de biteceğini işaret ederek Fenerbahçe'nin otuz üç yaşındaki futbolcu konusunda önemli bir alternatif olduğu yazıldı. David Alaba kariyeri boyunca sol stoper ve sol bek olarak görev yaptı. Real Madrid ve Bayern Münih'te her iki pozisyonda oynayan Avusturyalı futbolcu bu özelliğiyle önemli bir alternatif oluşturuyor. İspanya basınında yer alan haberlerde David Alaba için Beşiktaş'ın da devrede olduğu öne sürüldü. Siyah beyazlıların da Alaba'nın durumunu sorduğu ve transfer için harekete geçebileceği bildirildi. Real Madrid'in otuz üç yaşındaki futbolcuyu bonservissiz bırakıp bırakmayacağının araştırıldığı kaydedildi.